Hepinize merhaba arkadaşlar, Birebir kanalına hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Birebir kanalına hoş geldiniz.
Ben Emre.
Ben Hicazi. Arkadaşlar bugün İstanbul'un güzide günlerinden birindeyiz. Güneşli, hafif çıtır soğuk ama bizi üşütmeyecek bir havayla karşınızdayız. Bugün ne çekeceğiz?
Ne çekeceğiz?
Hazır yaza girmişken sulu videoların başlangıcını yapalım dedik.
Sulu şaka mı, sulu video mu direkt?
Sulu video.
Şaka var mı içinde?
Şaka yok.
Tamam, var var.
Şaka yok.
Konuklarımızı görünce şakayı göreceksin.
Şakalar sen yapmayacağım bugün şakayı kankam, tamam mı?
Tamam, yapmayacağım.
Güldür güldürden, güldür güldürden telefon geldi.
Söz veriyorum, hiçbir şey yapmayacağım. Tamam.
Dediler ki bu çocuğu ikide bir güldür güldüre yolla diyorsunuz da bizim mizahı bu kadar küçük mü buluyorsun dediler bana. Bugün nasıl bir video çekeceğiz?
Yetiştirmesin diye.
Eskiden bir tane çekmiştik. Bayağı ıslanmıştık. Bugün onun ikincisini çekiyoruz. Bakın arkadaşlar. Yanında çöp kovası var. Bu çöp kovası size neyi anımsattı? Deliye sokar falan değil. Bunda sokmalı bir şey yapmayacağız. Şimdi yarışmacılar aynı bu burada gördüğünüz gibi yatıyor. Durun bir şey yapmayacağım lan. Yok, yokladım sadece. Üstüne
Çekil, benlik bir şey. Lan çekil.
yat yat, sana bir şey yapma, yat. Ya oyun istiyor abi, yat hadi ya.
Ee, yat yat.
<laughs> Şimdi yarışmacılar yattı.
Niye?
Üstüne kovayı koyduk. Aynı o şekilde yatıyor. Ayaklar tepede. Yavaş yavaş su dolmaya başlayacak. Yavaş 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 yavaş. Bu kova ağırlaşacak. Takribi yetmiş litre su alıyor bu. Anası. <laughs> otuz beş kırk litre su alır. Bu ağırlaştıkça bizim bacaklarımız yorulacak.
yetmiş litreymiş harbiden.
Kim? Hoş siktir vallahi yetmiş litre, billahi yetmiş litre. <laughs> Salladım tuttu lan. Bu yetmiş litreye dayandığında zaten ayaklar zangır zangır titreyecek.
Nasıl oluyor? Bir yapsana.
Yorulanın üstüne, yorulanın üstüne su şak boşalıyor.
Nasıl titriyor? Ya sen şu Fethiye'li bir tane şey sahibi olan vardı. Yemek yemek mutfağı yapmıyor.
I'm Tiger Chicken Face.
I'm fabulous.
Vücutunda. Benim I'm fabulous. I'm Tiger Chicken Face.
Dur. O zaman size konuğumuzu takdim ediyorum. İlk konuğumuz I'm Tiger Chicken Face Kürşat Juan. Yapsana bir kere.
Ben daha önce hiç böyle tanıtılmamıştım valla. I'm fabulous.
I'm Fabulous diyor değil mi?
Vücutunda efendim.
Evet.
O zaman şimdi ikinci konuma geçmeden önce bu çıtır soğuk havada bu suyu yiyeceksin. Ne hissediyorsun şimdiden? Üşüyorsun.
Vallahi diyorum ki acaba bu videoyu şu an çekmekte şey miyiz? Emin miyiz?
Israrcıyız.
Mutabıkız, aynen öyle. Çekeceğiz.
Bir tık üşüyeceğiz.
Bir tık.
Olsun ama. Önemli değil.
Değer mi?
Değer. Değer.
Değer. Bravo. O zaman ben ikinci konuğumu çağırıyorum. İkinci konuğum sulu şakaları çok seviyor. Kendisi sucu Berkejuan geliyor.
Sucu.
Kanka üstün çıplaktı senin.
Değil mi abi şimdi?
Çıkar.
Çıkar çıkar direkt çıkar.
Ben...
Hoş geldiniz bu arada beyler.
Hayır, hoş bulduk.
Hoş
Merhabalar efendim.
Merhabalar abi.
geldiniz, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Siz şimdi şunu soracağım öncelikle. Sulu videolara katıldınız mı daha önce?
Ben sulu şakalardan ve sulu videolardan çok keyif alırım öncelikle abi, onu söyleyeyim sana.
Ciddi misin? Seviyor musun harbiden?
Evet, bayılırım.
Ama ben de suyu çok severim. Su balığı da herhalde benim için.
Kaygan, kayma falan seviyor musunuz,
Evet.
Kay- suda
kaymayı geçmeyi?
Kaydık.
kaymayı çok severim.
Kaydık.
Zaten kayma videolarımız çok yoğundur YouTube kanalımızda.
Peki deliğe sokmayı seviyor musunuz?
Bu arada ben çok uzun zamandır YouTube videosu çekmiyordum. Şu an bir şok oldum.
Ben de Kur'an çarpsın valla.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. <laughs> Kur'an çarpsın. Acaba bura benim kanalım mı senin kanalın mı?
İkimizin de değil kanka.
Yemin etsene.
İnşallah olacak bir gün.
Kısmetse olur.
Olur.
Bu delik kadar Emre, sen kısmetini bulacaksın.
Hava soğuk ama ben
Zaten benim zaten
Bu
tişörtümü giyeyim ya.
bu.
senin değil mi?
Bu bana anca yeter.
Başlayalım, hazır mısınız? Şimdi ayakkabıları çıkaralım, boşu boşuna ıslanmasın. Ödülü açıklıyorum. Birinciye çok güzel bir yaz tatili var.
Aa.
Vallahi.
Evet.
Evet, güneşin altında, havuzun içinde. Bak havuzun içinde. Şalgam sever misin?
Çok.
Sen sever misin şalgam?
Bayılırım.
Tamam.
Acı mı?
Acılı herhalde, bilmiyorum.
Eyvallah.
Seven havuzun içinde şalgam içecek, sevmeyen de su içecek havuzun içinde. Yazın göbeğinde, güneşin altında. Büyük bir yaz tatili var.
Siz yaz tatilini birinci olan da görürsünüz diyelim.
Tamam. Birinci o zaman göreceksiniz.
Olun birinci olsun.
Okey.
O zaman biraz yavaştan çıkartalım ayakkabıları ve başlayalım yarışmaya.
Çıkartalım.
Hava çünkü karardıkça, güneş gittikçe götümüz donuyor.
Şu beni huylandırıyor.
Daha bende.
Bir şey söyleyeceğim.
Haydi.
İkiniz de girdiniz mi?
Evet abi.
Hicaz sen nereye gireceksin?
Kovaya.
Ben bulurum, ben başımı sokacak bir delik bulurum dayı.
Başını mı başın? Başı, ha, tamam.
Başını, başımı sokacak
Hangi başı? Hatırladın mı? Hangi başı?
Yatalım.
Hadi o zaman Hicazi bir yattı bile.
Abi abi.
Biraz buraya doğru gel Hicazi.
Islak abi, beni ıslak yere niye verdiniz ya?
Gel gel biraz arkaya gel gel gel. Boku yedi amına koyayım.
Bu arada altımdakini daha demin yukarıdan buldum, şuna bak bir.
Salak o şortla niye geldin sen? Gerizekalı, çıkartsana şortu.
Yok ki başka hiçbir şey.
Delik.
Lan almadım bu şort yanına.
Kendi altım mı kirlensin?
Siyah şey nerede?
Ayağa dikkat edin. Topuklar taşşağı vuruyor bir anda korkudan. Çat diye yumurta kırılıveriyor. Dikkat edin.
Aman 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 abi.
Bak.
Yumurta kırılırsa aç kalmayız ama. <laughs> Gerçi Hicazi'ninki fıstıllahtır.
<laughs> Kanka dışarıdan
Abi ne yapıyoruz? Ayak fetişi videosu mu çekiyoruz?
Ayak fetişi yapıyoruz, gelin şöyle ha.
Vallahi ne oldu ki?
Kovaya getirin lan.
bir şey yoksa sen Quentin Tarantino musun?
Ya beyler bakın bir
Yakaladım.
Yaptın değil mi?
Bilmiyorum da bak ayaklarımız birbirine değiyor.
kovayı getirin.
Hoşuma gitmeye başladı. Hadi kovaya getirin diyormuşum.
Oha harbiden ha. Oo.
Sen o zaman biraz gir.
Siu.
Sen iyi form. Dur bir saniye.
Bunlara belli olmaz şimdi.
Bana, bana çok uzak.
Lan git.
Bana çok uzak tutuyorsunuz.
Dur bir daha bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Bana çok uzak tutuyorsunuz.
Bir daha yapalım.
Ben alamadım.
Durun durun. Bir daha yapalım.
Ben alamadım diyor.
Hadi gel.
Ayağımı tutamadım.
Kanka sen gel kıçını yapıştır. Yapıştırmıyorsun kıçını.
Bırak. Kanka yapıştırıyorum da.
Ay çok kötüyüm, dur.
Şimdi iyi oldu.
Girme ağzıma kadar. Rüçhan.
Ha şimdi iyi oldu.
Abi.
Yüzünüzü koruyun. Geliyor musun?
Rüçhan. Rüçhan water. Water ama amına koyayım.
Richard çabuk.
Water değil amına koyayım.
Bu
Şimdiden yorulmaya başladım vallahi.
ya siktir sen de oha.
Vallahi billahi yoruldum lan.
Siktir siktir diyelim. Evet hanımlar beyler.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu andan itibaren doldum.
Doldu biliyor musunuz? Doldu, gözlerim doldu.
Suratınıza dikkat ediyorsunuz. Bakın yetmiş litre su.
Ama ağırlık ağırlık gelince, bu arada ağırlık gelince bir
yetmiş litre su.
Evet.
tık daha kolay geldi.
Evet.
Ayaklar mı titriyor bizim?
Surata dikkat et.
Berk'in ayakları yetişmiyor.
Belki de yetişmiyor ki.
Berk'in ayakları yetişmiyor.
Hayır tutuyorum oğlum ben yandan.
Berk'in şu an var ya, Dwarf videoları gibisin.
Aha kim ittiriyor? İttirme, ittirmeyin.
Tut tut tut.
Cüce...
yetmiş litre. yetmiş litre. Bana dökülüyor.
yetmiş gidiyor, yetmiş gidiyor.
Berke tut, Berke tut.
Berke tut, Berke gidiyor işte. Hayır, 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 bana değil, bana değil, bana değil, bana değil.
Tamam ben tutuyorum.
Hayır.
Emre mi ıslandı?
Lütfen kapat.
Ben, ben bana gitti değil mi?
He?
Kanka bunların yüzünden benim üstüme düştü ya.
Geldi mi
Ama Allah'tan üstüme gelmedi.
Islandın mı Emre? Lütfen kapat. Dur dur hayır ıslanmadı.
Üstümden atladı.
Devam devam ıslanmadı.
Devam devam
Devam
Devam kanka
ıslanmadı.
mı?
ıslanmadı.
Devammış.
Islanmadı kanka.
Devammış dayı ke.
İttirme dayı şöyle ya. İttirme sana geliyor.
Bak kim itiyor? Bunun boyu yetmiyor zaten de. Ayaklarını görüyor musun?
Ha.
Koyduğumun boyuma dalga geçiyor.
Berke'nin boyu yetmedi.
Ha Berke sen ittirdin.
Dur daha kalkmadı bir saniye.
Berke ittirdi Berke. Daha kalkmadı.
Yarışmamızın ilk etabında kazanan daha yok. Benim üstüme düştü ama aşırdı. O yüzden Hicazi kabul etmedi. Yenilirsen de üstüne su gelince yenil dedi ve başladı. Geliyor değil mi?
Başladı.
Arkadaşlar parmak ucumla tutuyorum.
Parmak ucuna tutun.
Aynen kaldırdım şu an ben.
Bak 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 kaldırma kaldırma.
Oh, bir dakika kramp girdi.
Gerek yok böyle bir şeye.
Ah kramp!
Abi olur öyle şeyler.
Kramp girdi, kramp girdi.
Tamam sakin ben de.
Olur öyle şeyler olur.
Ben de ayarınızı yapın, ben tutuyorum şu an.
Olur öyle şeyler.
Tutuyor mu? Kramp girdi kramp.
İsterseniz bırakın biz tutuyoruz Kürşat'la.
Tamam ben de. Ben tutuyorum şu an.
Kramp girdi.
Bak kaldırma kaldırma.
Kim kaldırıyor? Kim
Abi.
Kim kaldırıyor?
kaldırıyor?
Emre kaldırıyor Emre.
Kim kaldırıyor?
Biri kaldırıyor. Emre kaldırma.
Emre
Emre
Lan ellemiyorum, ellemiyorum.
kaldırma.
kaldırma.
Dümdüz, dümdüz.
Emre kaldırma.
Kaldırıyor Emre.
Lan! Ya yine beni ıslattın.
Allah belanı versin seni. Gerizekalı mısın sen?
Ya kim yaptı?
Oğlum bu ne lan?
Dur dur ıslatma, dur ıslatma.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Hayır da böyle bir şey olmaması gerekiyordu.
Kürşat'a dökülüyordu, dökülmedi, ben de Kürşat'a döktüm.
Ama Kürşat sana dökülüyordu kanka.
Sana düştü çünkü.
Sana düştü, sana düştü.
<laughs> Allah Allah.
Kanka beni niye ıslatıyorsun?
Ya ben böyle bir ıslanma ömrüm hayatımda görmedim. Mal mısın? Bir de kafamdan aşağı zonk döktü var ya.
Kürşat bir şey söyleyeyim, sana döküldü, bana geldi. Nasıl?
Kanka Kürşat'ın yüzünden bak ben de ıslandım. Kanka çok dengesizsin ya.
Hayır.
Ya ne oluyor ya?
Kürşat aram bak üçümüzün ayak boyu aynı hemen hemen.
Şu an olacak.
Kürşat'ın boyu uzun.
Evet.
Şu an tam olacak.
Ben gidiyorum.
<laughs> Sen giyme git giyin giyin.
Ben gidiyorum. Dikkat edin.
Git giyin.
Altıma sıçmış gibi hissediyorum.
<laughs> Allah.
Hadi biz yatalım.
Yedek boxer da getirdim.
Hayda.
Islanma.
<laughs> Oğlum ben ıslandım, seninle birlikte ıslandım. Arkadaşlar şimdi Kürşat Juan elendi. Hicazi, ben ve Berkejuan kaldı.
Ve ben.
Ay, Ber Berkejuan nerede? Bir sen varsın, bir de bir kişi.
Ve ben. Ve ben.
<laughs> Oh, bu adamlar şeker, bu adamlar kıymetli, bu adamlar en güzel dost bu arada.
Anacığım akşama evde <laughs> şenlik var.
<laughs>
Akşama ev var mı Emre?
<laughs>
Yalnız içen varsa küstüm, iki yıldır tık yok. <laughs>
Kanka osurmayın Emre.
Ben bir tık saldım da neyse.
Evet Emre abi daha demin bir
Fark ettin değil mi?
Emre de mi ıslandı şurası şey oldu.
bir gitti bu arada bir tık.
Yapmadım bu arada. Yok bu yapmadım ben yap. El verin, el verin, el verin ayarlayalım. Bakın ooo.
Aa biri donumu açtı.
Oo bakın.
Su!
Arkadaşlar ilk olarak şunu söylemek istiyorum.
Emir götür.
Eğer kaybedersem buradan bütün sevdiklerime selamlar ve saygılarımı iletiyorum. Başladı bu arada.
Akıyor mu şu an?
Akıyor. <laughs> Akmasa da damlıyor ama.
Emre çok ittiriyorsun yukarı Emre biraz indir.
Ben ellemiyorum oğlum, ben ellemiyorum.
Abi çok bir saniye.
Kıs bacağını Emre, kıs bacağını biraz.
Emir bir git.
Heh.
A a a a a a.
<laughs> Oğlum kova kafama girdi amına koyayım.
Emre.
Bu kadar bu kadar hızlı olamazdı ya. Ne güzel.
Kova kafama girdi. Kim ittirdi lan? İttirdi.
İttirmedik. Sen bacağın dengesi tutuyorsun. Ben yetmiş litre su gelsin istiyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Çektin mi? Kova kafama.
Şey, Emre senin var şuradan böyle boynunu alır götürür yetmiş litre. <laughs>
Salak girdi lan. Kafam girdi zık diye.
Salak gözlerin kıpkırmızı oldu, haberin yoksa.
Hadi lan ciddi misin?
Vallahi sor, sor.
Kanka yüzüme kova düştü amına koyayım. <laughs> Hicazi! Sarıldım sana.
Yapma yapma. Tamam git kanka, biz giyin sen giyin gel.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Bir bir şey söyleyeceğim abi.
Söyle.
Kim birinci?
Siz devam.
Biz devam edeceğiz şimdi.
Biz devam.
Biz devam ediyoruz.
Aha.
Arkadaşlar bu zamana kadar ilk defa bir videoda birinci veya ikinci olamadım.
Seviniyorsun değil mi?
Ama yine de seviniyorum çünkü ıslandım, havlu tutmaya gidiyorum.
Üşüyeceksin.
Peçete tutar mısın?
Yok.
Tamam.
<laughs> Yatıyoruz mu?
Abi ikimiz nasıl tutacağız şimdi onu? Her yer
İki kişi, iki kişi çok dengeli oluyor.
her yer ıslandı.
Biraz akıl oyununa geliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk etapta Kürşat elendi, ikinci etapta Emre elendi. Sıra Berke mi, Hicazi mi? Onu göreceğiz. Hicazi mi derken Hicazi de benim. Evet koyun. <laughs> Koyun. Bu akıl oyunu. Şu an iki, bir ve bir kaldığımız için akıl oyunu. Em- Emre geldi.
Arkadaşlarıma başarılar diliyorum buradan.
Tamam, biraz bana doğru getirin.
Ne hissediyorsunuz şimdi?
Ben ben şu an çok iyi hissediyorum.
Biraz bana doğru getirin şeyi. Heh. Heh.
Bir bırakalım bir. Koy koy Berke koy Berke koy. Bir bırakalım mı şöyle bir? Tamam devam. Devam ki baba.
Ya biraz dolana kadar tut Emre. Dolana kadar tut biraz.
Tamam. Berke biraz ayağını koy.
Dur abi dur bir saniye.
Ayağını koy biraz. Hayır ayağını koy.
Koyacağım dur.
Dur of götü götüme dayadı. Koyayım böyle bir his yok.
Dur ha. Berke oradan değil oradan değil. Heh.
Önden ha, kendi önünden.
Heh. Heh.
Heh.
Heh. Tamam elleme bıraktım artık. Artık sizde.
Benim ayağım yandı.
Artık sizde.
Abi bizi ıslatma ya bravo. Abi sen biraz titriyor mu biraz?
Benim ayağım titriyor görüyor musun? Benim ayağım titriyor şu an.
Hicazi Kofik lan yirmi dört saat uyuyor. Başka bir şey yaptığı yok.
İyi dayanmadık mı?
Tek tek ayağımı tutuyormuşum.
Bir bakayım ne kadar doldu. yirmi beş litre.
Anasını.
<laughs> Şaka beş yok daha lan. Ay! Ay Hicazi'nin taşa gitti. Hicazi'nin taşı.
Dur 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 dur.
Olmadı olmadı olmadı.
Gelmedi bana, bana gelmedi.
Gelmedi, ıslanmadı.
Islanmadın mı abi, nasıl ya?
Eğer biri birincilik için yarışıyorsunuz ya.
Evet.
Birinci olmak için ittirirse ikinciliğe düşer diyorum.
Ödül tatildi değil mi? Tamam.
Tamam.
İttirmeden helal oynayın.
Tamam.
Tamam.
Çünkü sonunda çok güzel bir tatil var.
Yeni alacağım, adam titriyor zaten.
Tamam.
Tamam ittirirse bir kovada su. Aynen öyle.
Tamam be.
Sen konuşma bir daha Soner.
Tamam süper. Şu, bu kova suyu direkt baştan aşağı ittirene.
Tamam. İttirene direkt eleniyor.
Oh.
Direkt. Heh.
Abo.
Oo. Oo. Siz burada dönen olayları gör. Başladı.
Sen tut Emre, tut iyice tut.
<laughs> Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Ben yarısını da bırakacağım, haberiniz olsun.
Tamam.
İcaz bu bu video Hicazi'nin fikriydi.
Birden bırakma ama.
Buradan sövebiliriz video sonunda.
Birden bırakma abi.
Tamam tamam merak etme.
Oğlum benim ayaklar güçsüzleşmiş lan.
Hicazi sen var ya.
Baksana. Dede gibi titriyor lan. Lan Parkinson muyum? yetmiş yaşında dede gibiyim.
Karın kası yaptım yemin ediyorum.
Bırak.
Kanka musluktan mı çekiyorsunuz amına koyayım? Bu ne su? <laughs> Daha dolsun, daha dolsun.
Bak ne güzel tutuyorsunuz.
Ben vallahi gayet rahatım şu an. Çok rahat bir şekilde tutuyorum.
Şu an bak bir kere ıslanınca gidiyorsunuz ama alışıyorsunuz.
Harbi.
Bak bana.
Ben titriyorum.
Alış kızım alış. Bu işler böyle.
Kızım parfüm kokarsın.
Nasıl? Bırak Emre, tamam bırak.
Hayır daha üçte sıfır beşi.
Oğlum kafamıza otuz beş otuz beş kilo mu gelecek kafamıza? Oğlum benim bacak niye titriyor lan?
Abi çok titretiyorsun ha, bak vallahi
Hicaz çok
Oğlum benim bacak kendi titriyor.
düşüyorum şimdi.
Ciddi misin Hicazi?
Abi bırak sen bırak. Bırak bırak.
Vallahi billahi. Bırak Emre.
Bırak bırak.
Bırak.
Bıraktım. İttiren gider, haberiniz olsun.
Tamam.
Benim bacak titriyor.
Aa!
Ay Hicazi, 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 Hicazi.
Islanıyorum.
Gidiyor, Hicazi gidecek, Hicazi gidecek.
Islanıyorum.
Aşağıdan, bak şuradan damlıyor sana.
Evet.
Hicazi gidiyor gibi.
Lan! Lan!
Hicazi, Hicazi.
Adam
Hicazi üç haftadır duş almıyordu, sana iyi oldu.
bir şey söyleyeyim mi? Abi yemin şampuan getirsene bir yıkayalım şurada.
Kanka bence yıkayayım, neden yıkayayım biliyor musun? Üç haftadır duş almıyor, dışarı çıkmıyorum diye.
Sana bir şey söyleyeyim, Aquapark'ın son anda inersin ya.
Ee?
Aquapark'ta son anda inerken ki vuran böyle kaydırak suyu.
Evet o su fış burnumun içine girdi biliyor musun Emre? O tazik.
Ciddi misin kanka?
yirmi beş litre.
Bir şey söyleyeyim mi abi? Gerçekten beni ıslatmadığınız için ikinize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Çünkü bak çok kötü hastayım bak şimdi.
Bak evet.
Görüyor musun? Abi Allah'a emanet ol. Son videon herhalde bu.
<laughs> Arkadaşlar Hicazi'de elendiğine göre yarışmamızın birincisi, aynı zamanda şampiyonu Berkejuan'a bir alkış istiyoruz.
Peki, peki kim benimle tatile geliyor?
Evet, şu anda sana ödülü göstermek için Hicazi'yi şöyle bir kendine gel, kendine gel.
Kendindeyim, kendindeyim.
Geldin mi?
Geldim.
Tamam, tatil ödülünü istiyor musun?
Tamam.
İstiyorum.
Hak ettin.
Tamam gel kankam, çöm şunun içine.
Gel kardeşim. Gel içine gir. Gir kardeşim içine.
Gir içine. Şalgam var mı şalgam?
Dur. Gir içine kardeşim.
Dur abi havuzu boşaltma.
Gel, gir içine.
Gir.
Gir gir gir.
Amanin! Ne koyayım, buz gibiymiş lan su.
Birinciye büyük ödül.
Ee, evet arkadaşlar, Antalya Kalkan'dayım bugün. Ee, çok çok güzel, çok güzel bir tatil gerçekten.
Havuzlu şalgam tatili.
Abi tamam.
Ah, siktir sen. Hicazi yok, şalgam gitti. Hicazi yok, Hicazi yok.
Gözüm yandı. Acılı mıydı şalgam? Acılı mı? Gözüm yandı. Göremiyorum.
Doğana Yusuf şalgamı şalgamları. Gel. Logitech şalgamları.
Göremiyorum.
Dur yardım edeyim dur.
Hayır dökme şalgam dökme.
Hayır hayır dökmüyorum şalgam.
Allah aşkına şalgam dökme.
Hayır şalgam vallahi dökmüyorum. Yüzünü yıkayacağım, yüzünü yıkayacağım.
Lütfen şalgam dökme. Ah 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 ah.
Yıka yüzünü yıka abi.
Kafası yarılmış. <laughs>
Dur şimdi sarı dolar yiyeceğiz.
Şalgamdan sarı dolar yer ilk insan olur amına koyayım zaten.
Gözüm yanıyor amına koyayım.
Burak abi sen niye gülüyorsun? İyi misin abi?
İyiyim iyiyim. Kürşat nerede?
Gelmiyor değil mi şu an? Kürşat bilmiyorum, uyuyor herhalde.
Videoyu bitirelim Allah aşkına, ben yandım.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Şunu unutmayın. Ha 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 şunu unutmayın. Kürşat'ın kanalı burada, Berke'nin kanalı burada. Ha birebir bizim kanalımıza burada. Abone olun. Dondum lan.
Ah, tamam su kapatabiliriz.
Bunu kapatın artık. Bırakmam sana.
Suyu kapatın. Ben de ben de bıraktım.
Vallahi bırakmam.
Kapatın suyu.
Su!